Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün krep gözleme yapacağım. Hamuru için bir kapya biber, küçük bir soğan ve yarım demet dereotu kullanacağım. Önce krep malzemesini hazırlayıp sonradan pişirmeye geçeceğim. Pişirirken de sucuk ve tulum peyniri, kaşar peyniri ilave edeceğim. Çok lezzetli, besleyici, güzel bir tarif. Kahvaltılar için de çok güzel. İkindi çaylar için de çok çok güzel oluyor. Şimdi yapımına geçiyorum. Önce parçalayıcıdan soğanı ve kapya biberi geçeceğim. Hamurunu hazırlıyorum. iki adet yumurta kırdım buraya. Önce şöyle yumurtayı biraz çırpalım. Bir su bardağı süt ilave ettim. Bir su bardağı su, bunu da ilave ettim. Biraz karıştıralım. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bir çay kaşığı dolu dolu tuz ilave ettim. Silme bir çay kaşığı karabiber. Dolu dolu bir çay kaşığı da kırmızı pul biber ilave ettim. Çünkü baharat olursa daha güzel, lezzetli oluyor. Kırmızı kapya biberi çektim. Bunu ekliyorum. Dereotunu çok ince doğradım. Bunu da ekledim. Yeşil, kırmızı çok yakışıyor. Hem lezzetli oluyor hem görseli çok güzel oluyor. Burada iki su bardağı un var. Bu unu eleyerek alacağım. Unu eliyorum. Şu ana kadar bir su bardağı kadar unu ilave ettim. Bakacağım kıvamı nasıl olacak. Kıvamı çok sulu. Tekrar eliyorum.
iki su bardağı undan bir yemek kaşığı un kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar unumuz kaldı. Pardon, görünmüyor herhalde. Kıvamı da gayet güzel oldu. Şimdi kabartma tozunu eklemedim. Kabartma tozunu eklemememin sebebi yarım saat bunu bu şekilde dinlendireceğim. Pişirmeye geldiği zaman kabartma tozunu ilave edeceğim. Tekrar sizinle paylaşacağım. Kıvamı da bu şekil. Gayet güzel bir kıvam oldu. Çok koyu da değil. Çok fazla sulu da değil. Tam bir krep hamuru. Kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu. Bir on beş yirmi dakika dinlendi. Şimdi artık pişirmeye alacağım. Kıvamı da çok aşırı yoğun da değil. Tam bir krep kıvamında. Tavayı yağlıyorum. Çok az ama. Isıttım. Şimdi hemen bir kepçe alacağım. Hemen bir kepçe alıyorum. Hızlı bir şekilde yayıyorum. Ocağımız çok yüksek de ateşte değil, orta ateşte. Şimdi kaldırıyorum. Krebimizi çok fazla pişirmiyoruz. Çünkü kaşarla peyniri koyduğumuz zaman tekrar pişecektir. Gayet güzel, güzel oldu. Bir kere daha paylaşıyorum ve devam edeceğim. Önce krebimi yapıyorum. Çok da güzel krepler oldu. Altı üstü çok fazla pişirmiyorum. Hafif bir pişiriyorum, alıyorum. Krepler pişti. Gerçekten harika oldu. İpek gibi. Şimdi hemen sucuğunu, peynirini ilave edeceğim. Bir miktar tereyağı ekledim.
Şöyle ocağımı biraz kısayım. Hemen alıyorum. Burada kaşar peyniri, tulum peyniri ve sucuk var. Sucukları çok ince dilimledim ki içinde güzelce pişsin diye. Bolca ekliyorum. Şimdi ocağımı biraz açayım. Şimdi çeviriyorum. Böyle tabağın içerisine bir havlu kağıt aldım. Krepleri hafif bir kızartıyorum. İçindeki sucuk pişsin, peynir erisin diye. Ve şu anda oldu, hazır. Hemen ikinciyi alacağım. Peynir hafif bir yapıştı. İkinciyi alıyorum. Tulum peyniri. Tulum peyniri çok çok güzel. Çok da yakışıyor. Mecburen şöyle elimle alıyorum ki her tarafını dağıtabilirim. Çok lezzetli oluyor. Gerçekten misafir için de çok güzel. Kendimiz için de harika bir tarif. Bir miktar tereyağı ilave edeceğim. Tereyağı tat veriyor, harika oluyor. Çok da güzel kızarıyor. Bu şekilde devam edeceğim. Birkaç tanesini tekrar pişireceğim. Bir iki tanesini açık, açık bırakacağım. Bu şekilde tüketeceğiz. Gayet güzel kızardı. Şimdi alıyorum.
Sebzeli krep böreğim hazır. Çok çok güzel oldu. Gözleme diyecektim, börek dedim. İkisi de aynı aslında. Harika oldu. Çok çok güzel oldu. Görüntüsü de güzel, lezzeti de çok güzel oldu. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin. Afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.